E, Gezi Parkı'nın park olarak kalması için çok insancıl bir talep için orada e, duruyorlardı. Orada vahşi bir saldırı gerçekleşti şu anda ve birçok arkadaşımız da yaralandı. E, birçok e, revirlere bile gaz bombası atıldı. Orada e, yaralanan insanlara sağlık ekipleri müdahale edebilmesi için e, oluşturulan ilk yardım malzemeleri bile polis tarafından kırıldığını biz gördük internetten.
Bir şey yok ya. Kitleyi gönderebilir miyiz? Kitle bu tarafa geliyor ya.
Biz şu anda biz şiddetten yana değiliz. Biz savaştan yana değiliz.
Teşekkür ederim.
Çok barışçıl bir şekilde, insani bir şekilde, vicdani bir şekilde orada insanlara uygulanan o şiddetin son bulmasını istiyoruz. Şu anda biz burada o arkadaşlarımız e, uygulanan şiddet son bulduğu an biz burada barışçıl bir şekilde dağılacağız. Buradaki talepler de bundan yana. Yaklaşımımız o.
Şimdi arkadaşlar sizi anlayışla karşılıyorum. Yani günlerce belki bir on beş yirmi gündür bir dakika, bir dakika, bir dakika beni dinleyin. Ee, eylemler yapılıyor. Farkındaysanız hiçbir problem çıkmıyor. Herkes özgürce taleplerini dile getiriyor meydanlarda. Bizim ricamız yolu kapatılmaması. Tabii orada insanlar gelip geçiyor. Yani hepimizin içinden insanlar. Belki sizin yakınınız, belki bir başkasının yakını, onu rica ediyoruz. Yani bu e, tepkinizi gösterin. Demokratik usullerde onda bir sorun yok. Ricamız şu ki yol kapanmasın. Yani insanlar mağdur olmasın.
Sizin talebinizi de anlıyoruz ancak şöyle bir şey var. Yani Bu zamana kadar dört tane arkadaşımız can verdi. Yaklaşık on dört tane insan e, doğrudan e, gaz bombasıyla gözüne isabet etmesiyle kör oldular. Burada şu anda e, sokağa kap şu an trafiği kapatan arkadaşlarımızın tepkisi çok insani bir tepki. Yani insanlar artık e, canları yanıyor. Yani şu anda biz buradaki arkadaşlarımız trafiği kapatması artık çaresizlikten e, insanlara vahşice saldırılıyor. Bunlar son bulsun. Siz de valisiniz. Buradan e, İstanbul Valisi'ne iletişime geçebilirsiniz. Türkiye'nin şu anda sadece Çanakkale'de dört bir tarafında insanlar sokağa çıktı ve mecburen kendilerini ifade edebilmek zorunda kaldıkları şekilde sokakları, şehrin en işlek kentlerinde e, trafiği kapatmak zorunda kaldılar. Ve bunu yapmalarındaki en temel sebep insanlara şiddet uygulanması, saldırılması son verilmesi için. Çünkü biz oradaki taleplerimiz çok basit, insancıl. Beş tane talebimiz var. Bunların karşılanması.
Şimdi arkadaşlar tabii biz yerelde
Sayın Valim, bir soru sorabilir miyim izninizle?
bir dakikanız var, bir söyleyeyim de. Şimdi biz yerelde burada yaşıyoruz. Buranın halkıyız, buranın yöneticileriyiz. Tepkilerinizi dedim anlıyoruz. Yani bunu demokratik usullerden hiçbir problem yok. Hiç yirmi gündür hiçbir problem olmadı, yaşandı e, eylemler ve sıkıntı çıkmadı. Şimdi burada hani yol kapatma diyoruz ya. İnanın bu tepkileri herkes anlıyor. Bunu meydanda da yapsanız anlar, orada da yapsanız anlar. Ama orada yapınca insanlar mağdur olur. Aynı anlayış, aynı mesaj bu meydanlarda da verilebilir. Ama yol kapatmanın şehirde insanlara zararı var. Yani bunun bir faydası yok. Bura bir ay kapalı da kalsa önemli olan bir mesaj e, verme söz konusu, bu alınıyor zaten. Onu diyorum.
Yani Sayın Vali, şöyle söyleyeceğim.
Rica ediyorum. Tamam.
Ee, bunun iradesi bize ait değil. Burada yani e, bizim tarafımızdan yapılmış bir şey değil. Halkın kendiliğinden iradesi. Sizin bu taleplerinizi biz arkadaşlarımıza ileteceğiz.
Tamam.
Siz de e, burada yapılan şeyi e, hak veriyorsunuz değil mi? Orada İstanbul'da e, insanlara saldırılmasını, vahşice saldırılmasına kayıtsız kalmıyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar, saldırı kimden gelirse gelsin biz bunu tasvip etmeyiz. Ki insan e, olan hiç kimse bunu tasvip etmez. Anlatabiliyor muyum? Yani bunda bir sorun yok. Saldırının her türü, şiddetin her türü, bu demokratik, demokratik bir usul, demokratik bir yöntem, bunları kullanmak lazım.
Pardon. Evet.
Yani diğeri gelir geçer ve sadece zararıyla kalır, onu diyorum.
Biz arkadaşlarımızla sizin talebinizi ileteceğiz.
Rica ediyorum. Evet.
Arkadaşlarımız karar onlara aittir. E, alanın alana aittir o karar. Arkadaşımız da söz almak istiyor.
Ben size bir şey soracağım da.
Sayın Valim. İskele Meydanı'na taşıyacağız. Bütün arkadaşlarımızı hep birlikte Taksim Gezi Parkı'ndaki arkadaşlarımıza destek olmak için İskele Meydanı'nda çadırlarıyla gelmesini bekliyoruz.
Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.